Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta bir maç atacağız. Hem de benim Draco'mun çok az şu şeyi kaldı. Onu açarım belki bu bölümde. Hemen arkadaşlar bir maç atalım. Bu arada ekran kaymış olabilir ama bende ekran kaydı. Sizde kaymamış olabilir. O kaydıysa özür dilerim. Arkadaşlar öncelikle bir maç oynayalım. Arkadaşlar bu arada görmeyeli nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Allah çok iyiyim. Brawl Stars eski haline dönmeye başladı. Her şey eski haline dönmeye başladı. Ben şu an çok mutluyum. Bu Arkadaşlar bu arada Brock oynayanlar varsa aranızda bence en iyi oynanan karakter diyorum. En iyi yıldız da çok yani diğer aksesuarı neydi o? Süper gücü, süper gücündeki roketleri çoğaltma mı öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Ama yani dördüncü roket bence daha da iyi. Neden diye sorarsanız arkadaşlar mesela aha bak şimdi atlayacak bu yüzde. Gel. Mesela -5 yedim.
Gotta get that loot.
Arkadaşlar şu star hediyesini açalım. Öyle bitireceğim videoyu. Arkadaşlar bu arada ben maça girerken aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hadi be kardeşim. Let's go do this. Let's do this. Kim geldi? Oh my god.
Time to move to the boombox groove.
Sen oraya git Emre. Aha. Git lan git. Git. Aa, ölüyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Öleceğim ki gibi seveceğim ha. Yani kardeşim.
Rock don't stop.
Yeah.
Biraz mal oynuyor. Mal oynuyor. Tek alıp tek
Ball.
ya ben öldü bak şimdi. Ben buradan çıkıp Piper öldürebilirim. O zaten öldü. Kaç hayır. Ama geliyor. Gelme baba Pero. Şuradan baskı yapalım ona. Gel artık be kardeşim. Oy çok iyi.
You got this.
Ezvin. Kolay mı? Neyse arkadaşlar hemen. Sağ Ronaldo, sol göz Messi, aşağı doğru Neymar Junior. Yok çıkmadı. Neyse arkadaşlar Draco'yu açıyorum. Açıyorum. Video kaç dakika olmuş lan? Kaç 5 dakika olmuş, kısa olsun.
You see me rolling?
Açıyorum.
You wait.
Arkadaşlar bu arada 103 elmasım var. Oyuna para hiç yatırmadım. Neyse her neyse. Açıyorum. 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 Aç. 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 Açtım. Hepimize Draco hayırlı olsun.
You wait.
Hemen bir SS alalım. Hayır dur. Hayır yanlış SS aldım. Dur şunu. Tamamdır. Bir efsane hemen Spike'ı seçmeliyim. Evet. Sıfırdan başladık. Let's go. Ben Berry'i alamayacağım. Hayır, ben Berry'i alamayacağım. Neyse arkadaşlar şunla Draco'yu biraz yükseltelim.
Pain provider.
Neyse arkadaşlar ya. Draco'yla bir maç atalım. Bakayım bir keşfedeyim. Karakteri sonra bunu bir 300-400 kupaya yükseltirim ben. Tabi güzel oynadığımı keşfedersem eğer ki 500 yaparım. Aga botlar niye gelmedi? Yeni gelen.
My dragon, my destiny.
Burada nasıl ateş ediyor böyle şimdi. Ya bu oğlum bu ne konuşuyor kardeşim?
Aa, öleceğim. Aha, öl. Öl. Aha, öldü. Aa, dur.
Let me show you how it's done.
Lan süper gücü kullanamadan kazandım. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Yani ne diyelim? Ne diyeyim? Ben de bilemedim. Arkadaşlar, havalar çok sıcak ya. Esmiyor, esmiyor. Ne var dükkanda? Yeni yazıyor. Ücretsiz. Arkadaşlar, ben niye bu ücretsiz şeyleri almıyorum? Neden acaba ya? Laz'a mı dönüştüm lan ben? Laz da alıyor aslında ama. İşte neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Diğer bir videodan görüşürüz.